Herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? İbisPaint X'ten e, bir şeyler yapacağız. Zaten yani kanalımın adı İbisPaint X editleri. Yani Ibis Paint'te yeni, yani bildiğim şeyleri sizlere göstereceğim ve zaten şu sıralarda bayağı popüler, popüler olan bir şey. İşte saç boyamadır, bilmem nedir falan filan. Ama ben bugün size çember içinde manzara yapmayı göstereceğim. Şuradan gördüğünüz üzere İbisPaint var, şöyle görüyorsunuz. Ona basıyoruz. Şuradan e, yerel galeri değil de galerime basıyoruz. Bastık. Evet, şimdi e, gördüğünüz üzere burada iki tane yaptım ben. E, şöyle görüyorsunuz. Bu bir gece böyle sanki bir, bir sisli hava gibi, gecenin sisli havası gibi. Bu da e, gün doğumu gibi, böyle saat sabahın beşi, dördü gibi saatlerdeki gibi şeyler. Bugün yine bunlardan yapacağız. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve de e, mavi tonları kullanacağım. Yani maviden mora, pembeye doğru inen bir şekilde onu yapacağım. Şimdi buradan arkadaşlar ben A dört seçiyorum. Şunu şöyle küçültüyorum. Evet, gördüğünüz üzere böyle. Ee, sonra şimdi şuradan göstereceğim. Şuradan arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Şu cetvele, şuna. Sonra tıkladıktan sonra e, burada gördüğünüz üzere şu var, şu. Ona tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu kağıtta ortalıyorsunuz istediğiniz gibi. Sonra şunu büyütüyorsunuz. Bir dakika, biraz daha şöyle yapalım. Şöyle. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bana bu boyut yeterli mi? Biraz daha büyütürsek. Ay pardon, dur. Şunu silelim. Biraz daha büyütürsek. Evet, bu yani şu an tam hizaladım. Sonra arkadaşlar bunda e, şu özelimden heh, şunu seçeyim. Kalem seçiyoruz ve de şunu şurasından dairesel bir şey çiziyoruz. Zaten siz koyduğunuzda, çizdiğinizde o direkt kendisi yüz yuvarlak yapıyor. Sonrasında arkadaşlar bunu çizdikten sonra tekrardan cetvele basıp dairesel cetveli sil diyor. Bakın şurada. Şu en aşağıda. Onu şöyle yapıyorum. Dairesel cetveli sil diyoruz ve cetveli sildik. Sonrasında ise bu şurada gördüğünüz, bir dakika. Şurada gördüğünüz kaleme tıklıyoruz. Şurada. Tıkladım. Kalemde de sihirli değneğe tıklıyoruz. Sihirli değnekte iyice yakınlaştırıyoruz. Şuradan şöyle bakıyorum. Şuraya ekliyoruz. Bir dakika dur, olmadı. Şuraya Ve tekrardan eh, evet, sadece içinde olması gerek arkadaşlar sihirli değneği. Şöyle içinden bir şeyler geliyormuş gibi. Sonrasında e, sihirli değneği yine fırça yapıyoruz. Sonra istediğimiz renkleri seçeceğiz. Ben buradan gitmek istiyorum. Böyle açıktan koyuya doğru böyle bir şeye doğru gideceğimiz için ilk şu yeşile giriyor. Şunu alalım. Şuradan küçük bir şekilde boyuyoruz. Ha bu arada arkadaşlar istediğiniz kadar taşırın. Bak dışarı istediğiniz kadar taşırın. Gördünüz işte bu işe yarıyor cetvel. Bayağı iyi yani. Böyle yaptıktan sonra hemen renk renk geçelim. Ben hemen renkleri dizeyim. Sonra hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar maviler bitince morlara geçtim. Evet, şuradan <laughs> aşağıya doğru biraz yamuğa gitse de. Evet arkadaşlar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle. Diyoruz ki fırçaya tekrardan basıp şurada gördüğünüz filtreleme var. F X yazan. Sonra buradan arkadaşlar şöyle ee, şunu şuradan şuna basıyoruz. Şu ilerleyen bulanıklık. İlerleyen bulanıklığa bastığımızda evet arkadaşlar dayanıklılığı yüz elli, doğrultuyu da doksan yapmamız lazım. seksen dokuz benimki. Çünkü tam doksana ayarlamak çok zor. Ya siz e, seksen dokuz, doksan, doksan bir ve doksan ikiden fazlasına gitmeyin. Yani bu aralıklarda yapın. seksen dokuzda doksan iki aralığında yapın. Ben şimdi seksen dokuz bulmuşken bozmak istemiyorum. Ve zaten bunu yaptığınızda tike basıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere bulanıklaştı arkadaşlar. Şimdi e, şu çarpıya basıyoruz. Evet. Şimdi yapmamız gereken tek şey şu. E, yine fırçaya basarak şu ben özel özelime eklemiştim. Burada gördüğünüz gibi ot, eğrelti otu var. Şurada. Şu. Buna basıyoruz. Şunu e, rengimizi siyah yapıyoruz. Bunu yapmayı unutmuyoruz. E, hala arkadaşlar sihirli değnek kalacak. Çünkü bu dışlara giderse hemen onları siliyor. Hemen bakın mesela ben şuraya eklemek istiyorum. Şuraya minnak eklemek istiyorum. Bir de şuraya şöyle eklemek istiyorum. Tabii şu içinde biraz gözükmedi ama bir dakika. O zaman şunu biraz daha şu, şöyle alalım. Şunu da yok, öyle olmadı. Ben biraz böyle şey yapmak istiyorum. Bir dakika, kayıtta mı? Ha, kayıtta. Biraz daha böyle uzun yapmak iste-, istiyorum. Fakat öyle bir şey olmuyor. Dur o zaman şunu biraz küçük kısaltalım. Yok, o da yanında çok oldu. Ben şu ağaçları ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar ben ağaçları böyle yapmak istedim.
Ee, sonra arkadaşlar şimdi beyaza tıklıyoruz. Buradan fırçamızı değiştiriyoruz. Ee, pardon. Şimdi arkadaşlar çok güzel yuvarlak yapmak istiyorsanız ben burada e, şeylerde çember kenar. Ha bu arada arkadaşlar bu eğrelti otunu, çember kenar falan bunları nasıl bulduğumu söyleyeyim. Aslında arkadaşlar böyle en aşağılara gittiğimizde aşağılarda aslında bir sürü kalem saklı. Daha bir sürü şekiller, kalpler, çiçekler, böcekler, tüyler falan hepsi var. Bakın görüyorsunuz mesela, bak şimdi göstereceğim gelirsem. Bakın gördüğünüz kalpler, üçgenler falan, notalar, karlar falan bir sürü var. Bunlardan en çok bunları da kullandığım için onları özelime aldım. Mesela bakın tüy, kelebek gibi böyle böyle şekiller var. Bunlara oradan ulaşabilirsiniz. Yani burada e, onları nasıl özel alıyorsunuz? Şuradaki gördüğünüz, bir dakika. Şuradaki gördüğünüz artıya basarak şurada. Onu öyle alabilirsiniz. Şimdi e, ben özelime geçip tekrardan şunu alayım. Aldık. Ay. Şunu şöyle yapalım. Şimdi ben beyaz çem çember almam lazım benim. Şuradan çember alıyorum ben arkadaşlar. Şöyle e, nasıl olsun? Yok, o kadar büyük oluyor. Şurada şöyle olsun. Hı. Yok, o, o biraz büyük oldu bence. Biraz büyük oldu bence çember. Şimdi şöyle yapalım. Biraz küçültelim. Yakınlaştırıp yapalım. Şöyle. Heh. Şöyle çok güzel bir ay oldu. Ben bunun içine boyayayım. Beyaza geliyorum. Evet arkadaşlar boyadım gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle yapalım. Artık sihirli değneği de kapatabiliriz. Kap Ay bir dakika, filtreleme dedik. Sihirli değneğe basarak nasıl kapatacağınızı göstereyim. Şuradan arkadaşlar şuna basacaksınız. Şu daire içine aldığıma basacaksınız. Bastık ve tüm bütün şeyler gitti. Şimdi sihirli değnekten tekrardan fırçaya gelelim. Şimdi arkadaşlar bu ay böyle biraz çok canlı durdu. Biz bunun bulanık durmasını istiyoruz. Nasıl yaparız? Buna da şurada gördüğünüz damla şeklinde, şurada gördüğünüz damla şeklindeki bulanıklaştırmaya basacağız. Şöyle. Buna bastıktan sonra yakınlaştırıyoruz ve şöyle bulanıklaştırıyoruz. Ben şu kenarlarını da bulanıklaştırıyorum iyice. Burada bulanıklaştırınca biraz telefon donuyor. Ben bulanıklaşsın açacağım. Ve evet arkadaşlar bulanıklaştırdım. İşte arkadaşlar manzara bu kadar. Ee, tabii ki de bayağı bir işlemden geçiyor ama bence sonuç çok iyi oluyor. Peki şimdi bunu galerimize nasıl gönderebiliriz? Ya da e, bu uygulamanın galerisine değil de telefonun kendi galerisine nasıl gönderebiliriz diye sizlere söyleyeceğim şimdi teker teker. Şurada şunu açalım. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kademe, galerime geri dön, yani şu taraf. Galerime geri dön diyor. Galerimize geri döndüğümüzde e, bu uygulamanın kendi galerisine kaydedip kendi galerimize kaydetmiş olmuyoruz.
P N G olarak kaydet dediğimizde hem e, bu uygulamanın galerisine hem de kendi galerimize kaydetmiş oluyoruz. Fakat bu dairenin e, kenarındaki beyazlıklar da oluyor galerimizde girdiğimizde. Şeffaf P N G olarak kaydet dediğimizde yine uygulamanın kendi galerisine kaydediliyor. Fakat e, bizim galerimize böyle kağıdı, kağıtta kalan beyazlıklar gözükmeden kaydediliyor. Ben bu yüzden hep e, şunu kaldırayım. Şeffaf P N G olarak kaydete basıyorum. Kaydediliyor şu an bizim galeriye. Sonra arkadaşlar buradan galerime geri dön diyerekten galerimize geri dönüyoruz. Ve şuradan şimdi e, bunu da manzara diye kaydedelim. Manzara üç diye kaydedelim. Öncekisini ay bir dakika. Öncekisini iki diye kaydetmemiştim. Ee, evet. Yeniden <laughs> merhaba diyorum. Çünkü arkadaşlar e, akşam yemeği yiyeceğimiz zaman videoyu kapattım. Ve şu an tekrar açıyorum arkadaşlar. Yarım kalmıştık. Biliyorsunuz ki manzara üçü yapmıştık. Böyle gördüğünüz üzere e, hem bu galerimize kaydedilmişti hem de arkadaşlar ben şeffaf P N G olarak kaydet demiştim. Ve telefon galerimize nasıl geleceğini, yani hani beyaz kağıdı gözükmeyecek demiştim ya. Bakalım nasıl oluyor göstereyim. Şuradan şöyle çıkıyorum. Şöyle yapıp galerim, e, galeri diyorum. Sonra bakın gördüğünüz üzere böyle oluyor. Gördünüz mü? Bence bayağı iyi. Ee, şimdi ben bu videomla önceki videomu birleştirip atarım size eğer yapabilirsem. Böyle oluyor işte arkadaşlar. Böyle. Şuradan Ibis Paint'e geri dönelim. İşte bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, daha başka başka özelliklerini tabii ki de göstereceğim. Saç boyamaktır falan. Hatta ikinci düşündüğüm videom saç boyama videom videosu nasıl olur videosunu atacağım. Ee, onu istiyorsanız eğer like atabilirsiniz. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hatta eğer benim bilmediğimi düşündüğünüz Ibis Paint'te daha bir sürü özellik varsa bana bunu yorumlarda da yazabilirsiniz. Görüşürüz.